Evet dostlarım, yeni bir video hoş geldiniz. Gecenin bir köründe yeni zilim çalıyor. Bu hayra alamet bir şeydir biliyorsunuz zaten. Açacağım kapıyı. Kimse yok. Ya yine mi bir şey oluyor? Bir gece ben rahat bir uyku uyuyamayacak mıyım bu Boralo köyünde ya? Bir gece ben rahat bir uyku uyuyamayacak mıyım dostlarım? Bana birisi söyleyebilir mi? Kokular troll mü yapıyor diyeceğim. Şu anda gecenin bu saatinde kimse troll de yapmaz diye düşünüyorum. Lan bunlar nasıl kurtulmuşlar? Miskel'le Raksan geliyor. Bıktım artık sizden. Kurtulun, defolun gidin hayatımdan ya. Miskel bak, seninle savaşmaktan yoruldum. Çıkıp gitseniz zaten bana tuzak kurdunuz. Sizin yüzünüzden ben konseyden atıldım.
Konuşacak şeylerimiz var Boralo.
Benim sizle konuşacak hiçbir şeyim yok Miskel. Benim sizle konuşacak hiçbir şeyim yok, anladın mı? Defolup gidin buradan. Defol git oğlum bak. Elimden bir kaza çıkacak Miskel bak. Burada büyük bir savaş çıkar, haberin olsun. Şu anda Bobby de artık konseyde değil. Catalina da artık konseyde değil. Ben de konseyde değilim. Bizi kaybettiniz, tamam mı? Ne haliniz varsa görün.
Benimle geleceksin Boralo.
Ya gelmeyeceğim, anlamıyor musun sen? Sen anlamıyor musun Miskel? Gelmeyeceğim diyorum. Anlamıyor musun? Onda bana saldırabileceğini mi sanıyorsun oğlum? Sen benim kim olduğumu biliyor musun ha? Sen benim... Yok oldu yok dostlarım, bunlar kaşınıyorlar. Bunlar kaşınıyorlar bak, duyuyor musunuz beni? Sizinle hiçbir yere gelmeyeceğim. Yüce ustanıza söyleyin, artık ben ve arkadaşlarım yok. Bizi istediğiniz gibi köle gibi kullanamayacaksınız. Biz konseye girmeyeceğiz. Sizi istemiyoruz. Bir daha bize bulaşmayın, tamam mı? Duyuyor musunuz beni? Bu son olsun. Eğer bir daha buraya gelirseniz her şey çok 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 daha kötü olur. Duyuyor musun beni Miskel? Raksan? Duyuyor musunuz? Bunlar kesin rahat durmayacak dostlarım. Bakın bunlar gecenin bu saatinde buraya geldilerse, eğer ki ben bunları yok etmiştim, başka bir yere göndermiştim. Oradan kurtulup buraya geldilerse bunlar kesin bir şekilde rahat durmayacak yani.
Bora, ne oluyor?
Miskel gelmiş Catalina, Raksan'la beraber. Bir de bana kalkıp konuşmamız gerekiyor, gelmen lazım falan diyor. Çıldıracağım şimdi.
Sen göndermiştin ama onu bir yere, o cihazına.
Kurtulmuşlar işte Catalina. Oradan kurtulup buraya kadar nasıl geldiler hiç bilmiyorum. Çünkü ben onları çok uzak bir yere göndermiştim dostlarım. Önceki bölümleri izleyenler bilir. Ekranda görüyorsunuz. Ben konsey kalesine gidip bunları cihazla yok ettim. Nasıl yaptım bunu? Özel bir komut sayesinde ve onları milyonlarca blok öteye göndermiştim. Buraya gelmişler Catalina. Bir şekilde gelmişler ve bizi rahat bırakmayacaklar. Buna eminim. Bana nitroksin verir misin?
Ha, al, al sende de bulunsun, ne olur ne olmaz.
Ver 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 ver. Gerçi nitroksin de Yüce Usta'nın silahı dostlarım. Yüce Usta'nın silahıyla Miskel'i mi yok edeceğiz? Bir dakika bir içeyim şunu bir. Tamam, ses geliyor. İç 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 iç. Tamam içtim Catalina. Bakayım be. Tamam, gözlerim beyaz oldu. Onun içinden geçeceğim Catalina. Savaşacağız. Sonuna kadar savaşacağız. Bu sefer asla onlara boyun eğmeyeceğiz. Yine başladılar mı? Bobby ne oluyor?
Boralo, evimde bir şey var.
Nasıl evinde çok garip bir şey var? Evine de mi girmişler senin? Catalina bunlar teşkilat gelmişler, ben sana söyleyeyim. Bunlar sadece ikisi gelmemiştir dostlarım. Yüce Usta da gelmiştir, askerleri de gelmiştir. Belki diğer konsey üyeleri de gelmiştir. Ne düşünüyorsun?
Ben dışarıyı gözleyeyim mi?
Sen git eve git Catalina. Eve git, bütün nitroksinleri al. Eve git, bütün nitroksinleri al. Bobby ne oldu? Bobby nereye gittin?
Salondayım.
Salondayım diye bağırıyordur.
Boralo bak, konsey kıyafeti.
Konsey kıyafeti. Senin konseye geri dönmeni istiyor olabilirler mi Bobby?
Evet Boralo ama dönmeyeceğiz.
Konseye dönmeyeceğiz. Bize zorla bir şey yaptıramayacaklar oğlum. Resmen dostlarım bakın Bobby'nin evine konsey kıyafeti koymuşlar. Bu ne demek? Bobby geri konseye geri dön demek yani. Seni konseyde istiyoruz demek. Gitmek istiyorsan git Bobby. Ama ben asla gitmeyeceğim ve Katalina'yı konseye göndermeyeceğim. Onlarla sonuna kadar da savaşacağım. Bu iş burada bitecek. Yeter artık ya. Bizim de bir hayatımız var artık ya. Konsey, konsey, konsey. İstemiyorum kardeşim konsey. Girdik de ne oldu? İkinci gün atıldık işte. Bobby onu yok etmeye çalış. Tamam ben geliyorum bekle. O konsey kıyafetini yok etmeye çalış Bobby. Tamam şimdi bir önce Katalina'ya gideceğim dostlarım. Sonra diğerlerini uyaracağım. Lan Katalina'yı kovalıyor bunlar. Oğlum buraya gelin. Ya gitsenize köyümden. Neden bunlar köyümden gitmiyor? Ne kadar arsızlar ya. Catalina lazer falan sık sık. Lazer sık bunları, bana sıkma. Bana sıkma. Gel lan. Gel lan. Aa dur, bana sıkacaksın Catalina, bana sıkacaksın. Oğlum bir de bana hiç bakmıyorlar. Raksan miskel kızı bıraksanız oğlum. Ne kadar haysiyetsizsiniz. Catalina dur. Catalina dur dur. Yok oldular. Dur bekle Catalina, yok oldular. Lazer işlemedi onları değil mi?
Yok işlemedi hiç.
Bir dakika bana bir sıksana lazeri. Bana da işlemiyor Catalina.
Nasıl ya?
Nasıl olabiliyor bu? Bir dakika ben lazer sıkacağım. Aa, bana da işlemiyor. Sana da işlemiyor Catalina, yok. Sende de bir şey olmuyor.
Tamam da bunu nasıl işlevsiz kıldılar?
Yüce Usta Catalina nasıl olacak? Zaten Nitroksin dediğin şey Yüce Usta'nın yani. Ben sana söyledim, adamı adamın silahıyla vuramayız ki. Bu imkansız. Allah kahretsin.
Ne yapacağız o zaman şimdi?
Bilmiyorum. Ateşli silahlarımızı alacağız. Tabancalarımızı falan. Şu anlık elimizden tek bu gelir. Şöyle yapalım Catalina, gel bir cephaneliğe bakalım gidelim. Cephaneliğe baktıktan sonra dostum.
Aa Bora! Bora!
Ne oluyor Catalina? Dur! Catalina! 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 Aşağı gel, ne oluyor? Uçuyor musun? Catalina dur lütfen dur, yalvarırım dur. Catalina bekle, Allah kahretsin. Catalina uçuyor dostlarım. Catalina uçuyor. Catalina! Catalina dur, blok alıp geleceğim. Nereye gitti? Allah kahretsin ya, bak ben bunları yapacaklarını biliyorum. Çıkıp mertçe dövüşmüyorlar dostlarım bunlar. Tırsağın teki çünkü bunlar. Tırsaklar. Dünyadaki gördüğüm en tırsak adam Yüce Usta. Delikanlıysa çıksın karşıma gelsin. Niye gelmiyor? Korkak çünkü. Korkak Catalina. Catalina merak etme, seni kurtaracağım tamam mı? Hiçbir şey olmayacak hayatım sana. Hiçbir... O kim lan? Catalina!
Bora!
Hayatım ne oldu sana orada? Ne işin var senin orada?
Ya bir anda buraya düştüm. Raksan bir şey yaptık. Kıyafet giydim böyle.
Dur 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 dur, tamam bekle. Aşağı inebilir misin? Direkt aşağı gel Catalina, tamam mı? İn hemen aşağıdan direkt merdivenden aşağı in, hadi yanıma gel, yanıma gel. Tamam çıkartırız o kıyafeti, sıkıntı yok, yanıma gelsene. Duruyorsun hala orada.
Tamam deniyorum dur.
Hadi gel hadi, nereye gidiyorsun? Catalina merdiveni bul, aşağı in, kır bir şey yap yani. Gelmen lazım hemen yanıma. Diğerleri Bobby'ler. Bobby! Bobby! Bobby sen... Ne oluyor lan? Coco? Zoko abi! Coco Cevdet abi! Beni duyabiliyor musunuz? Abi bir şey söyleyin yalvarırım, ne yaptı size Yüce Usta? Aha dostlarım gözleri beyaz zombi gibi tiplere bak. Cevdet abi, Zoko abi, Coco bir şey söyleyin, nereye gidiyorsunuz? Abi vuramıyorum lan, vuramıyorum. Ne yapmışlar bunlara dostlarım? Zombi gibi hareket ediyorlar, nereye gidiyorsunuz? Abi bir dursanıza, gözünü seveyim, bak beni korkutmaya başladınız. Gerçekten bak korkuyorum. Duyuyor musunuz beni?
Cevdet abi, Koko, Zoko bir şey söyleyin. Aha dostlarım, bunları hipnoz etmişler. Ayrıca gözleri beyaz. Ne oluyor oğlum? Bu sefer daha farklı ilerlemem gerekiyor dostlarım. Bu sefer daha stratejik ilerleyeceğim. Bunlar şu anda benim dem noktalarıma vurmaya çalışıyorlar. Bobby sen niye konsey kıyafetini giydin? Sen neden giydin?
Ben giymedim, Boralo kendi kendine oldu.
Tamam o zaman buradan çıkılacak tek bir şey var Catalina. Bunlar sizi konseye geri çağırıyorlar. Ben konseyden atıldım ama dostlarım Catalina ve Bobby kendi isteğiyle geldiler yanıma. Siz de büyük ihtimalle atılmadığınız için Yüce Usta sizi yanına çağırıyor. Gitmenizi istiyor.
Ama gitmek istemiyoruz ki.
Gitmek istemiyoruz biz.
Biliyorum gitmek istemiyorsunuz ama bu çıkmıyorlar da bunlar ortaya. Bak, Koko Zoko Cevdet abi neler yapmışlar Catalina. Ne hal? Miskel orada. Ulan Miskel. Ulan Miskel. Oğlum ne istiyorsunuz bizden? Hadi konuşalım Miskel. Ne istiyorsun tamam söyle. Ne istediğini söyle bana.
Bizim bir anlaşmamız var Boralo, Catalina ve Bobby konseye gelmek zorunda.
Ne anlaşmanız var? Ne anlaşmanız var? Bobby ile Catalina neden konseye gelmek zorunda? Nasıl bir anlaşma bu?
Git ve ona sor.
Ona mı sorayım? Ne anlaşması yapmış olabilirler ki dostlarım? Catalina ne anlaşması? Benden habersiz bir şey yapmaz ki Catalina. Ya ne anlaşması Catalina? Bu bir anlaşmadan bahsediyor. Ne anlaşmasından bahsediyor?
Ha, Bora tamam bak biz gidelim en iyisi. Yani sen de herkesi kurtarmış olursun böylece. He?
Nasıl gidelim Catalina? Siz daha demin gitmek istemiyorum demediniz mi? Hiçbir şey için zorunda değilsiniz. Bana sadece doğru, doğru söyle, dürüst ol. Ne anlaşması yaptınız bunlarla? Ne anlaşması yaptınız?
Konseyden çıkamıyoruz imzaladığımız sözleşme yüzünden Bobby'yle. Yani sana imzalatmamışlardı o sıra. Miske'nin yanında falandı galiba bilmiyorum ama biz imzaladığımız için konseyden çıkamıyoruz belli bir süre.
Yani siz buraya Catalina ve Bobby'yi almaya mı geldiniz?
Evet ve onlara güzel bir sürprizimiz olacak.
Nasıl bir sürpriz olacak? Yalnız onları götüremezsiniz Miskel. Eğer onları götürmek istiyorsanız önce beni çiğnemelisiniz.
Emin misin Boralo?
Evet. Eminim. Kanımın son damlasına kadar savaşacağım Miskel. Ben onların gitmesine izin vermeyeceğim. Onlara zorla hiçbir şey yaptıramazsınız, tamam mı? Madem beni konseyden attınız, madem beni istemiyorsunuz, onlar da gelmeyecek Miskel. Eğer bu konuyu biraz daha uzatır...
Arkana bak Boralo.
Arkama bakayım. Ne diyorsun lan sen? Hayır! Raksan buraya gel! Raksan çabuk buraya gel! Dostlarım götürüyor. Bobby ile Catalina'yı götürüyor. Bobby ile Catalina'yı götürüyor. Onların gitmesine izin vermeyeceğim. Onların gitmesine izin vermeyeceğim. Raksan benimle mertçe savaş. Benimle gerçekten delikanlıysan savaş. Eğer beni yenersen onları götürmene izin veririm. Duyuyor musun beni? Eğer beni yenersen onları götürmene izin veririm. Neredesin? Her şeyi biliyorum Raksan. Neredesin? Nereye gitti bu? Aha orada gördüm. Şimdi bakın ne yapacağım, izleyin. Direkt oyundan çıkıyorum, hayat moda geçiyorum. Bu benim bir özelliğim dostlarım. Ve bu şekilde Raksan'ı yakalayacağım. Ulan öküz Raksan. Benden bu şekilde arkadaşlarımı kaçırabileceğini mi zannettin? Dur bakayım. İyi misin Catalina?
İyiyim iyiyim. Bora da indirmiyor beni.
Oğlum ben yalnız mıyım sandınız lan size? Dayı!
Dayıyı bilir misin Raksan? Ha? Dayıyı bilir misin? Dayı. Bunların bunu yapacağını biliyordum. Arkadaşlarımı götürmeye çalışıyorlar.
Lan bırak beni.
Dur Bobby, sakin ol.
Hemen onları bırak kardeş. Ne ustana ne de sana hiçbir saygımız yok yeğen. Onları bırakmazsan Ramiz dayının silahının tadına bakmak zorunda kalırsın kardeş.
Raksan sana diyor, duydun mu? Diyeceğim de bu abi. Dayı bu anlamıyor. Bunun Türkçesi yok.
O zaman anlatırız yeğen.
Nasıl yani dayı?
Böyle kardeş.
Dayı! Dayı ne yaptın? Aha düştü. Catalina iyi misin? Bir şeyiniz var mı?
İyiyim, iyiyim.
Tamam dayı, şimdi ne yapacağız?
Şimdi ben arkadaşlarını güvenli bir yere götüreceğim yeğen. Sana da bu silahımı vereceğim kardeş. Bu silahımı daha önce kimseye vermemiştim. İlk defa sana verdim yeğen.
Sağ ol dayı da bu altı patlar. Bunu ne yapacağım?
Önüne çıkan kim olursa olsun eğer kafasına nişan alabilirsen kardeş, onu yok edersin yeğen. Önüne kim çıkıyorsa onu yok et.
Tamam dayı. Yalnız Coco Zoko ve Cevdet abi şu an kötü durumda. Hani gözleri beyaz hipnoz olmuşlar. Onlar için bir planımız var mı?
Eğer en baştakini yenersen kardeş, her şey yavaş yavaş çözülmeye başlayacak yeğen. Bobby ve Catalina kardeşler, benle gelin.
Hadi Catalina, siz dayıyla gidiyorsunuz, tamam mı Bobby?
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Yardım edecek bir şey yok Bobby, seni arıyorlar, seni götürmek istiyorlar işte. Ben tek başıma savaşacağım. Tamam. Bakın dostlarım, bu dayının silahı çok özel bir silah. Normal bir silah gibi gözüktüğüne bakmayın. Bu silahla dediği gibi bir kişiye vurduğunuz anda o kişiyi öldürebilirsiniz. Ki daha önce ekranda görüyorsunuz, dayı hem Yüce Usta'yı indirmişti bu silahla hem de birçok kişiyi indirebiliyor yani. Bu silah bayağı özel bir silah. Şimdi o miskenin içinden geçeceğim eğer içerideyse. Lan Miskel neredesin? Tamam kabul ediyorum, arkadaşlarım gitsin. Coco Zoko Cevdet abi düzelt. Miskel duyuyor musun beni? Miskel! Bak gel konuşalım, tamam, çözelim şu durumu artık, tamam mı? Bak Catalina ve Bobby'nin gitmesine izin verdim. Nereye gitti şimdi bu ya? Ne kadar sıkıldım bunlardan artık, bir bilseniz beni. Lan Buğra! Oh ne atıyorsun lan bana? Buğra hayır, Buğra hayır, Buğra'nın da aklına girmişler. Buğra'nın da aklına girmişler. Buğra yapma. Buğra bak yapma, sıkarım. Buğra lütfen yapma. Buğra beni duyuyor musun? Ne yapacağım ben? Hayır dostlarım, Buğra'ya sıkmak istemiyorum. Bana Miskel'in asasıyla sıkıyor. Elinde Miskel'in asası vardı, gördünüz mü? Nerede bu? Oğlum Buğra'ya ne yaptınız ya? Buraya ne yaptınız ya? Şimdi bunları nasıl düzelteceğim dostlarım? Asıl sıkıntı bu işte. Coco Zoko, Cevdet abi ve Buğra'yı nasıl düzelteceğim? Bak orada beni arıyor şu anda. Ve elinde Miskel'in asası var. Buğra! Buğra! Buğra'yı vuramam ki. Buğra'yı vurursam her şey daha kötü olur. Buğra! Buğra'yı etkisiz hale getirmeye çalışsam kılıcımla. En azından belki bayıltırım. Nereye gitti lan bu? Çatıda mı? Buğra!
Bura dur. Bura dur. Vur Bura. Allah, hayır hayır hayır, bunun olacağını biliyordum. Vurma, dur Bura, dur dur. Oğlum sıkmak zorunda bırakma bana kendini, vuramadım. Vurdun mu? Bura gelme. Bura yapma bak, sıkmak istemiyorum sana. Dur yapma oğlum, dur lan dur. Miskerin asasının böyle bir özelliği var. Dur dur bir dakika. Bura dur. Bura yapma. Vuramıyorum ki. Bura dur. Bura. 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 Bura duyuyor musun beni? Vurmak zorunda kaldım dostlarım. Burayı vurmak zorunda kaldım. Dünya ne zaman düzelecek? Habire böyle hoplayacak mıyız biz böyle? Hop tek hop tek oynayalım, bir bu yana bir bu yana zıplayalım mı yapacağız? Allah kahretsin, Burayı da vurduk. Ne yapacağım oğlum ben? Kafam çok karıştı. Aha Miskel geldi. Lan sana da vuracağım lan kafana. Miskeli de vurdum. Bu silah manyak bir şey dostlarım. Bu dayının silahı manyak bir şey. Gerçekten çok manyak bir şey. Miskel de gitti. E kimse kalmadı. Coco Soko Ceret abi nerede bilmiyorum. Ne yapacağım da bilmiyorum. Sesler ne lan? Ne oluyor? Galiba Miskel'i indirdik dostlarım. Galiba şu an Miskel'i indirdik. Bu silahla ayağa kalkmasının imkanı yok. Kajaros vardı, o nerede? Kajaros burada mısın? İşini bitirdim oğlum senin de. Peki bundan kaçabilecek misin? Al bakalım, al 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 lan. Mermi bitti. Allah kahretsin. Gel. Oh. Ah. Ulan Kajaros. Yüce ustanıza güveniyorsunuz değil mi? İşini bitireceğim senin de. Senin de işini. Oh, oh. Ne kadar güçlü bu ya. Nasıl yeneceğim bunu, introksini de içemiyorum. Tamam şöyle yapalım, gel. Gel aslan gel, koş, takip et beni. Gel bakayım buraya gel. Gel gel, ben sana gününü göstereceğim. Al şu silahı. Al şu silahı. Gel gel içeri gel. Bak sana bir sürprizim var Kajaros. Al bakalım şunu, al. Al. Hiçbir şey işlemiyor. Oh. Peki ya şöyle yapsak Kajaros. Al. Al. Ulan Kajaros. Gel gel. Gel, daha ne yapabilirim sana bir düşüneyim bakayım. Gel ben de gel. Gel bu tarafa doğru, gel bu tarafa doğru. Oh.
Kajaros dur. Sakin olmalısın. Plan bu değil.
Kalk Boralo, Yüce Usta'yı bul hemen.
Ne? Yüce Usta'yı mı bulayım? Bıktım sizden, istemiyorum. Defolun gidin buradan, anlamıyor musunuz ya? Ne Yüce Usta'sından bahsediyorsun sen?
Eğer Yüce Usta'yı bulursan sorun çözülebilir.
Ya niye Yüce Usta'yı bulmak zorundayım ben ya? Ya düşün yakamdan kardeşim, sizi istemiyorum. Defolup gidin Boralo köyünden. İstemiyorum. Anlamıyor musun Miskel? Bana bir şey söyle, dur gitmeyin, hayır. Ya Yüce Usta şu anda köyde ve ben onu nereden bulacağım dostlarım şimdi? Bıktım artık, ben kurtulmak istiyorum bunlardan. Nerededir ki bu şimdi? Belki buradadır. Diyeceğim de koca köyde ben bu adamı nasıl bulacağım ya? Burada mı? Değil. Tuvalette mi? Tuvalette hiç yoktur. Yatak odasında? Sanmıyorum. Buradan çıkacağım. Neredesin Yüce Usta? Allah'ını seviyorsan çık ortaya ya. Düşün yakamdan be kardeşim. Ne yüzsüz adamlarsınız ya. Yüce Usta evrenin en güçlü efsanesi değil mi? Ya niye bir tane insanla uğraşıyor bu adam? Benle uğraşmayın abi, gidin başkalarıyla uğraşın. Hayır, coco dur. Al, al. Coco. Ay Zoko abi, seni de dövmek istemiyorum ya. Gelmeyin, sizi nasıl bu hale getirdi bu adam? Zoko abi iyi misin? Coco. Nasıl kurtaracağız sizi ya? Bir de sizi kurtarmam gerekecek. Of, çıldıracağım şimdi. Bobby'nin evine gideyim. Belki oradadır. Yüce Usta'yı belki burada bulabilirim. Ya da ne yapsam, önce buraya mı baksam? Kafam çok karışık dostlarım, nereye gideceğimi bilmiyorum. Cevdet abinin dükkanda olabilir mi? Yok. En iyisi Bobby'nin evine mi gitsem? Şuraya bakayım. Yüce Usta burada mı? Aa, hayır. Cevdet abi dur. Aa, abi sen vurma bari. Sabahtan beri dayak yiyorum. Yeter be. Yeter artık ya. Yiyeceksin tekmeyi Cevdet abi. Otur şurada 2 saniye. Bekle, seni düzelteceğim sonra. Önce Yüce Usta'yı bulmam lazım. Yüce Usta! Bak adamlarından bıktım ama senden daha çok bıktım, haberin olsun. Senden gerçekten daha fazla bıktım. Buraya mı saklandın? Ha, buraya mı saklandın? Duyuyor musun beni? Allah'ın cezası Yüce Usta. Burada da yok. Nerede peki? Bobby'nin evine bakmadım, oraya bakacağım. Bak Yüce Usta, eğer ortaya çıkmazsan seni bitirdim ha. Bu sefer elimden kaçamayacaksın. Ya ne yüzsüz bir adamsın sen. Ne haysiyetsiz bir adamsın ya. Bak sana bunları söylüyorum ama boşuna söylemiyorum. Burada mısın? Yukarıda mısın? Dur bir yukarıya bakayım. Bak haysiyetsiz adam, sana söylüyorum.
Arkamdan böyle konuşmanın bedeli ne olur bilmiyor musun Boralo?
Ya bir de bacak bacak üstüne oturmuşsun. Düşün yakamdan artık. Bak istemiyorum. Anlasana. Benim konseyde bir işim kalmadı artık. Beni attınız konseyden. Arkadaşlarımı da götüremezsiniz.
Bu kararı ben veririm.
Tamam o zaman karar ver işte. Ben karar vermek istemiyorum ama sen doğru kararlar vermiyorsun Yüce Usta. Düşün artık.
Oğlum buraya geliyor.
Oğlum mu? Ya oğlun yine senin geri mi döndü? Ares, gel, Ares mi şu anda burada?
Bak tekrar anlatıyorum Yüce Usta. Ares Mares eğer köydeyse her şey daha da kötü olur, anladın mı? Allah orada.
Oğlumu yenebilecek misin?
Ya yuh be adam. Tamam neyse. Oğlunu döveceğim senin, bekle tamam mı burada? Oğlunu yeneceğim. Sonra buraya geleceğim, bekle. Sen bilirsin Yüce Usta. O zaman ben de sana tuzak kurarım. Gel bakalım Ares. Gel gel. Sen dayak yemeye doymadın. Ben seni en son dövmüştüm ama sen yine geldin. O zaman gel. Güçlerimizi karşılaştıralım, ne dersin? Gel bakalım. Al bakalım. Gel gel dövüşelim gel. Lazer yok, hayır. Oğlum bende lazer yok. Eşit şartlarda dövüşelim. Öküz. Gel gel. Gel bakalım artist gel. Roketimin tadına bak bakalım. İçeri gel içeri. Ya da orada kal. Sıkayım sana. Öküz seni. Hadi dayı sen de ne zaman geleceksin ya? Dayı hadi buraya gel artık. Herkese tek başıma savaşmaktan yoruldum. Ne oldu Ares? Daha demin artistleniyordun, bayılmışsın. Lazer atamıyor musun? Koçum benim. Adam olacaksınız oğlum. Baban da sen de... Hareket edemiyorum. Lan ne yaptın? Bırak beni öküz, uçma dur. Bırak beni, hayır sakın. Sakın fırlatma bak dur. Yere de düşürme. Konuşalım. Adil şartlarda dövüşelim. Aa, benim. Aa, dur. Lan dur.
Yettim yeğen. İşlerini bitireceğim kardeş.
Dayı. Dayı sonunda geldin. Dayı nerede kaldın? Ölüyordum az kalsın dayı. Bu Yüce Usta'nın oğlu Ares. Bu da çok güçlü dayı. Yüce Usta şu anda yukarıda Bobby'nin evinde. Beni bekliyor. Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Çıldırmak üzereyim.
O şu anda korkuyor kardeş. O buraya gelecek ve gidecek yeğen.
Yüce Usta senden neden bu kadar korkuyor dayı? Ah geldi.
Kardeş, o elini indir yoksa mermiyi yersin yeğen. Git oğlunu al ve burayı terk et kardeş.
Duydun Yüce Usta. Korktuğun birisi varmış.
Korktuğum kimse yok alçak.
Aynen aynen. Herkes böyle söylüyor.
Boralo geldim kardeşim.
Bobby. Bobby niye geldin oğlum sen? Catalina nerede?
Merak etme Boralo güvende. Biz Yüce Usta ile ilgilenmeliyiz bence.
Git buradan şimdi Yüce Usta. Bir daha da buraya gelme, tamam mı? Arkadaşlarımı da rahat bırak.
Bir daha buraya geleceğimi ve bunun karşılıksız kalmayacağını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Sizi tek bir gecede bitireceğim.
Dayı sen gerçekten çok büyük adamsın. Catalina nerede tam olarak?
Az önce eve girdi Boralo. Diğerlerini kurtarmak için iksir getirdim. Hadi onları kurtarmalıyız Boralo. Al bu iksiri onlara fırlat.
Doğru, doğru, mantıklı. Bu iksir işe yarayacak mı gerçekten?
Yarayacak.
Yarayacak kardeş. Sen bana güven, gerisini boş ver yeğen. Geri geleceğim.
Hadi al.
Ver Bobby. Oğlum bu dayı çok büyük adam. Yüce Usta bu dayıdan resmen korkuyor. Koskoca Yüce Usta.
Al bakalım bıyıklı Zoko.
Bobby, ne oldu bana Bobby? Neredeyiz biz?
Bekle Zoko.
Allah! Abi, Bobby, ne oluyor? Biz niye buradayız?
Anlatacağım. Aha Boralo orada. Onun yanına gidelim, o size her şeyi anlatır.
Diğerlerini kurtardım arkadaşlar. Tam Catalina da güvende olduğuna göre bu işi konuşmalıyız Bobby. Dayı gerçekten çok güçlü. Yüce Usta ondan korkuyor ve büyük ihtimalle bir daha buraya yaklaşamayacak. Ekip olmaya devam etmeliyiz. Birbirimizi kollamalıyız arkadaşlar.
Bence de kuzum benim. Evet Boralo.
Aynen patron.
Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.